Gel abicim. Hacı abisi gel.
Merhaba.
Aşk var mı?
Merhaba canım.
Aşk var mı?
Oo, birinci sınıf.
Kime aşıksın?
Bende, bende klibik diploması var. Aşk bin beş yüz.
O nasıl oluyor ya?
Başkasında yoktur. O muhtarda, o şu o ötekilerinde bulamazsın bendeki aşkı.
Seninki diplomalı.
Diplomalı.
Bir dakika şöyle dön. Aşkın burada. Sen şimdi ben sana aşk var mı dedim.
Var.
Sen bana ne dedin?
bin beş yüz.
Ne dedin?
Var. Var dedim.
Ne diploman var?
Klibik diploması var.
O nasıl oluyor abi?
Abi bu arkada ben üniversitesinden aldım.
O hangi üniversiteden aldın onu? O ne ya?
Yeni çıktı. Sonra arkadaşlar tatlım, şekerim, kıymatlım.
Var mı? Aşk var mı anne?
Var mı yok mu?
Var.
Gördün mü? Tasdikladılar.
Eyvallah.
Ya. Ya yaş yetmişi geçti.
Ya aşk...
Bak bunlardan daha büyüğüm ben.
Ya dönüp dönüp oraya konuşma. Bana konuş abi.
Hay sana konuş. Bu arkadaşlardan yaşım fazla.
Evet.
Bunlara diyorum ki her gün diploma alın, diploma alın, diploma alın. Almıyorlar. Niye almıyorlar biliyor musun? Hanıma hizmet edeceğiz diye almıyorlar. Ben hanıma hizmet ediyorum. Sabah namazından sonra bu fırını yaktım, ısıttım, kaynattım. Hamuru da bu hanım yoğurdu. Ben hamur yoğururken babam geldi rahmetlik. Ne yapıyorsun oğlum dedi. Hamur yoğuruyorum baba dedim. Puh yüzüne dedi. Ben o zamandan beri klibik diplomam var.
Allah Allah.
Evet, size de takdim ederim.
Ama ona kılıbıklık denmez ki be abi.
Abi sor.
Hayatı paylaşmak denir.
Hayatı paylaşmanın daha ötesinde bir şey.
Hayat müşterek. Nasıl daha ötesinde bir şey?
Evet.
E fırını yakmışsın.
Evet.
Annem de hamuru mayalamış. E şimdi ekmeğini pişiriyor.
Halle, halletti, mayalaştırdı. Ekmeğini pişiriyor. O da o da misafirli.
E tamam. Bunun adı kılıbıklık olmaz ki.
Abi onlara sorarsan klibik diyorlar.
Onlara bırak ya, bana sorsun.
Sa, sa, başka millete sorarsak arkadaşlara sen klibiksin diyorlar.
Evet.
Tamam ben klibiyim. Razı değilim. Siz nesiniz? Soğan erkeği.
Zımbıl abi.
Buyur efendim.
Nasılsın?
Erik vallahi.
Dön şöyle Zımbıl abi. Ey yavrum benim be. Amasya'nın, Taşova'nın. Gel şöyle.
Amasya Taşova Ballıca köyünden Zımbıl Gülen.
Bir daha söyle bakayım.
Amasya Taşova Ballıca köyünden Zımbıl Gülen.
Zımbıl Gülen.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Buyurun.
Zımbıl abi gençleşmişsin.
Vallahi yengen gençleşti.
Yengem mi gençleştiriyor?
He o bakıyor. Zamanla kalkar. Oradan sonra ırmığı getirir, eliyle alnını getirir, havluyla siler. Ben yaparım.
Bir dakika, bir dakika dur, yengem burada ya.
Gitti ya.
Bir dakika dur, yenge ne diyor ya?
Doğru söylüyor yavrum. Tabii hizmetinde yeleci yok.
Bu hizmetleri yapıyor mu gerçek?
Bu hizmetleri yapıyorum.
Kaç yıldır?
Kaç elli, elli senedir yapıyor.
elli senedir bunun dediği gibi.
Senedir hizmetini dediği gibi.
Allah Allah.
He.
Mutluluğun sırrı ne?
Mutlu, mutluyuz şükür Allah'ım işte.
Seviyorsun.
Seviyoruz.
Aşıksın.
Aşığım iyi.
Ya Zımbıl abi. Şimdi onu anladım da bu ne ya?
Buyur efendim. Çubuk ya.
Çubuk mu?
<laughs> Ya varmış deme, bulamadım ben.
Bunun başka şey yok muydu o var? Bulamadın evde. Keyfin nasıl keyfin?
İyi, sizi gördüm, çok neşelendim, çok.
Bu da bu kadar davarı nasıl gidiyorsun ya? iki yüz elli tane davar ya.
Diyorlar. E?
iki yüz elli tane davar.
O da var benim değil.
Kimin?
Yaylaya buyurun gelin, keserik gelik.
Hayır hayır kimin bu davar? He?
Bunu,
Bizim.
Senin.
<laughs> Benim he.
bunu, bu
Eyvallah.
Düşme.
Çal davulu be davulcu.
Bahçeye gel bahçeye, fındık bulursun. Alacaksan al beni sonra pişman ol. Hadi yavrum oymaktan, gel gel
Oynamaktan.
parmaklar.
Arın ağrımız zil çalıp oynamaktan, zil çalıp oynamaktan.
Ben bir şey söyleyeyim, sen çok uyanık adama benziyorsun Ali abi ya.
Yok canım, o kadar da değil.
Sen şimdi demin yengeye metiyeler düzdün. Ne dedim bir daha söyle, duyamadım köpek avlayınca oradan.
Yengen evimin prensesi, köyümün prensesi, Türkiye'nin prensesi. Yengen bir tane.
Diyorsun.
Diyorum.
Ana bizi var diye mi hava bastı, devamlı böyle yapar mı?
Her zaman öyledir. Onun kalbi ayna gibidir.
Baktı mı kendini görüyorsun yani.
He öyle, kalbi ayna gibi onun.
Kaç yıllık aşk var aranızda?
elli ikiyi doldurdum, elli üç.
elli iki doldurdun elli üç.
yetmişte evlendik kuzum.
Sık sık seni seviyorum der mi?
Hiç demez.
Abi
Ya
Yaşta değilik, yaşlandık kuzum.
he?
Bizim günümüzde onlar yoktu. Sever ama o kelime de kullanmaz.
Ciddi mi diyorsun?
He, kullanamaz.
Allah Allah. Kullanamaz dedi.
ben, sen onu, onun dediğini boş ver. Ben hanımsız bir tarafa gitmem.
E tamam ben de gitmem Allah Allah ya.
Hanımsız yok. Ben hanım almayınca bazıları ki götürmez hanımını. Ama ben hanımsız bir tarafa gitmem.
Şimdi Ali abi bu kadar
Böyle yaşamasak elli iki yılı bitirebilir miyiz biz?
bitiremezsin.
Ha, elli iki yıl oldu.
Tamam ama şimdi Ali abi, Ali abi deminden beri güzel sözler söylüyorsun ama öyle aşkım aşkım demez diyor musun?
Bitti elli iki yıl bitti. Onu diyemiyor biz, alışık değilik. Bizim bizim zamanımızda öyle yoktu.
Ya bunda ne var?
Aşkım diyemem.
Gayrı, bundan sonra desin gayrı.
Desin dedi be.
Ha, bundan sonra diyeyim.
De.
Ha, bundan sonra aşkım, hayatım.
De de.
Sahile gider.
Ya bir şey söyleyeyim yalnız.
Buyurun.
Sen buna metiyeler düzüyorsun, söz onda diyorsun ama bu devamlı seni iğneliyor.
E, nüfus kağıdı onlar taşıyor.
E senin kendi nüfus kağıdın yok mu?
Benimki ayrı.
Allah sizi mutlu mesut bahtiyar eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Tamam mı?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Vallahi mutluluğun sırrı belli. Senin gibi neşeli bir eşi olursa bu adam altmış yıl daha yaşar.
İnşallah. Sağ ol. Allah razı olsun. O yaşar.
Ya...
Beni öldürür o. O beni öldürür.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi beni öldürür o.
Kafaya taktı ya.
Yemin ediyorum beni öldürür o.
Bismillahirrahmanirrahim ya.
Öldür öldürür.
Vallahi mı diyorsun?
Gamsız.
Ya Allah Allah.
Ben ben vay tarlaya mı gidilecek ben, inek mi güdülecek ben, tavuk mu bakılacak ben.
Adamın...
E, bu insan bu insan ölü mü?
Anne senin ismin neydi? Bir daha söyle.
Cemile Çalık.
Cemil anne.
Ha.
Vallahi billahi her köye, her eve, her haneye, her mahalleye, her sokağa, her ilçeye, her ile senin gibi birisi lazım ya. Buna pozitiflik.
Allah razı olsun.
Bu enerjiyi nereden alıyorsun sen?
Allah razı olsun. Allah veriyor oğlum.
Allah verir.
Allah veriyor ya.
Yemeği yap, bulaşığı yıka, evin ihtiyacını gör. Çamaşırda makine yıkıyor. Böyle hanım olmaz mı?
Bir dakika, o dediklerini kim yapıyor?
Biz yapıyoruz.
Sen mi yapıyorsun?
İzzet.
Evet, ben yapıyorum.
İzzet.
İzzet.
Ümmühan abla nasılsın?
İyiyim iyiyim.
Aşk var mı Ümmühan abla?
Yok yok, aşk maşk bitti galiba.
Nasıl yok ya?
Geç.
Kalmadı ya. Kal.
İzzet abi dur bir dakika.
Du- tamam duydurucuya da hanım söyleyecek.
Yani ayakta duramayız ya.
Nasıl?
Ayakta duramayız. Nerede aşk maşk gari?
Yahu onu söylemek istemedim ki. Kim kime aşık oldu?
Ben aşık oldum.
Ha?
Ben aşık oldum.
En son ne zaman aşkım dedin kendilerine?
Valla her zaman söylüyorsun ama pek aşkı falan o içer karşılıklı gelmiyor. Cevap gel.
Nasıl yani?
Ya ben aşkım desem de yok bana fazla demiyor böyle bir şey.
Ümmühan abla?
Hayatım diyeyim ben ona.
Vay!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.